Evet, selamlar tekrar. Gördüğünüz üzere GameRack kartımız montajı tamam. Şu an driverları kuruluyor. Çevirici konnektör içinden çıkıyor. Line kablolarımı da boşa 3x8'den bağlar mısınız, bağlayamaz mısınız? Sizin sorunuza da cevap olsun diye göstereyim. <clears throat> Şimdi bu 3x8'lerde yani eski ekran kartında kullandığım konnektör kabloları aldım. Kutu içerisinde çıkan kendi çeviricisi var. Ona bağladım. Onun ucundan da tek çıkış olarak şurada gördüğünüz direkt oraya fişini taktım. Tabii bir de şöyle bir durum var. Bu kartın bu RGB'lerinin çalışması için şu gördüğünüz şu sol tarafta hemen güç kısmını hemen şöyle göstermeye çalışayım. Bilmiyorum görünebiliyor mu ama şurada bir yansıma yapıyor ama şu taraftaki o güç kablosunun hemen yanında 3 pinli bir tane diş, yani erkek içerisinden de dişi kablo çıkıyor. Onu RGB konnektörünüze bağlayıp bunu açabiliyorsunuz. Evet, şimdi driver'ımızı kurmak işlemine gelse, daha doğrusu ben kurdum ama o arada videoyu almayı unuttum. Ya video kurma, yani driver'ı kurma ile ilgili çok sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum ama yine de madem hani bir sorun olmasın, bir sıkıntıyla karşılaşmayın diye şöyle göstereyim. Zaten Nvidia'nın kendi sitesine girdiğiniz zaman şöyle açıyorsunuz. Gerçi benim şöyle göstersem daha iyi. Zaten burada hangi modeli kurmak istediğinizi soruyor. Yani buradan kartınızın yapısını, hangi ürün tipini seçiyorsunuz. Burada seriler mevcut. Laptop, notebook serilerinin yanında zaten ibareleri var. 4000 serisi, 5000 serisi, 3000, 2000 hangisi ise kartınız. Buradan modelini seçiyorsunuz. Şuradan mesela 5080'i seçelim. Sonra şöyle arama başlat diyelim. Burada bakın driverlarınız çıkıyor. Şu zaten Game Ready Experience dediğimiz olay. Yani şu anda kurdum gerçi ama bu da stüdyo sürücüsü. Bu broadcast vesaire yayın mayın işleri için kullanacağınız editör vesaire onun içerisinde. Şimdi şöyle sistemimizi bir yeniden başlatalım. Evet, driverlar yüklendi. Sistem açıldı ama benim şu eski driver'ımdan kalan diyecektim ama sonra baktım ki zaten direkt kendi driver'ımı tanımış.
GPU. Şimdi gelelim. Şu önce bir ekran ayarını değiştirmem lazım. Çünkü birinci monitör olarak şu an burayı algılıyor. Ben bunu istemiyorum. Bunu ana ekranım yap diyelim. Heh, şöyle. Şöyle bakalım. Ayarlayabilmiş miyiz? Evet, tamam, oradayız. Şimdi şöyle ekranlara bakalım. Bir ayarlarda sıkıntımız var mı? Şöyle gelişmiş ekran diyelim. Evet, şeyimiz düşmüş. Herzimiz düşmüş. Değişiklikleri koru. Şimdi ikinci ekranımıza bakalım. O da 60 Hz'de <laughs> çalışıyormuş. Şöyle yapalım hemen. Bunu da düzelttik mi? Bunu da değişiklikleri koruyabiliriz. Şurada şöyle bir ayar daha yapmamız lazım. Heh. Yo, ters oldu bu sefer. Heh, şimdi oldu. Evet. Driver kurulumumuz bu kadar. Onun haricinde kart montajımız bu şekilde. Sistemimiz bu şekilde. Hemen şöyle bir şuradan daha fazla yönet diyelim. Aygıt yöneticimize bakalım. Görüntü bağdaştırıcılarımız 5080. Şimdi burada Nvidia Studio'muzu da açalım. Şimdi burada hesap açma işlemlerini falan yapacağım. Evet, mevcut hesabım var, oraya giriş yapacağım. Şimdilik benden bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Yani bu arada yakın zamanda tabii ekipman bilgilendirmesi videosu da yaparız. Ne kullanıyoruz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Şu an için çok profesyonel ekipman yok. Sadece cep telefonumdan kaydediyorum. Bir de yakında stüdyodan, işte Nvidia Studio'dan bilgisayar üzerinden kayıtlara, yayınlara başlarız diye düşünüyorum, ümit ediyorum diyelim. Cümleten hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Ne zaman izlerseniz artık. Bir sorunuz varsa yorumlarda buluşalım.